Tarih kanalımızın takipçisi, değerli tarih bilinci ve şuuruna sahip dostlarım, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugün sizinle Satuk Buğra Han, Türk tarihinin önemli bir şahsiyeti, kahraman kimliği, Türk İslam tarihinde önemli bir rol oynamış, İslam inancının ta Çin sınırlarına kadar yayılmasında inisiyatif almış değerli bir devlet adamı, ordu komutanı, kimlik ve şahsiyetini sizinle paylaşmaya çalışacağım. Size tanıtmaya çalışacağım. Malumunuz bu anlamda bu tip kimlik ve şahsiyetlerin hafızamızda yerini koruması hepimiz için çok önemli. Kimiz, neyiz, nereye gidiyoruz, davamız, milli kimliğimiz nedir? Bütün bunlar ancak bu şahsiyetlerin bilgilerinin bizim düşünce dünyamıza yer etmesiyle mümkündür. Ancak ne var ki hepinizin de malumu milli eğitim sistemimiz, tarih anlatımımız bu konularda yeterli inisiyatif almakta, gerekli beceriyi ortaya koymakta yetersiz kalıyor. Dolayısıyla biz tarihçi sorumluluğuyla sivil inisiyatif de alarak bu bağlamda, bu tip programlarımızda bu tip kimlik ve şahsiyetleri, olayları sizinle paylaşmayı kendimize bir sorumluluk olarak addediyoruz. Evet, peki daha fazla sözü uzatmadan Abdülkerim Satuk Buğra Han'ı size tanıtmaya başlayalım. Satuk Buğra Han dostlar, Orta Asya Karahanlılar Devleti'nin hanedan ailesine mensup bir kişidir. O ailenin genç bir şehzadesidir. Kendisi Bezir Aslan Han'ın oğlu, Bilge Mangur Kadir Han'ın da torunudur. Dolayısıyla Türklerde Afresyap olarak tanımlanan, yani Afresyap olarak tanımlanan derken şunu kastediyoruz. Soyu Yafes Aleyhisselam ile birlikte Nuh Aleyhisselam'a kadar dayanan ve bu anlamda Kut adı verdiğimiz hükümranlık alametlerini ve değerlerini üzerinde taşıyan bir ailenin de mensubu olarak kabul ediliyor. Bu ailelere Afresyap olarak tanımlanıyor Türk tarihinde ve bunlar bu anlamda hükümranlık hakkı olan aile ve kişiler olarak kabul ediliyor. İşte dolayısıyla bu anlamda seçkin bir pozisyon olan bir ailenin mensubu ve şehzadesidir Abdülkerim Satuk Buğra Han. Evet, peki kendisi çok küçük yaşta babasını kaybetti. Babasını kaybetmesiyle birlikte annesi amcası olan Oğulcak Kadir Han'la evlendi. Oğulcak Kadir Han, Karahanlı Devleti'nin hakanıydı. Böylelikle Hakan'ın üvey evladı durumuna dönüştü.
Evet, kendisi Oğulca Kadir Han'ın hükümranlığı döneminde devletin çeşitli kademelerinde eğitim gördü, yetiştirildi, iyi ve bir eğitim aldı. Zaten kendisi son derece zeki ve parlak bir çocuktu. Zekası ve davranışlarıyla olgun, yaşına göre daha olgun karakter özellikleri dikkati çeken bir kişidir Abdülkerim Satuk Buğra Han. Böylelikle Satuk Buğra Han döneminde şöyle söyleyelim. Oğulca Kadir Han, yani Hakan, Karahanlılar Devleti'nin Hakanı, özellikle Samanoğullar Devleti ile iyi ilişkiler içinde olduğunu görüyoruz. Bunun en önemli sebebi de Nasır bin Ahmet. Samanoğullar Devleti'nin hükümdarı olan Nasır bin Ahmet kendisi Müslüman bir kişidir. Bilge bir şahsiyettir, erdemli bir, faziletli bir insan kimliği özelliği gösterir. Bu özellikleriyle Nasır bin Ahmet, Karahanlı Devleti'nin Oğulca Kadir Han vesilesiyle İslam'la şereflenmesini ister. Bunun için de Oğulca Kadir Han'a defalarca değerli hediyeler ve bunun yanı sıra alimler göndererek onu İslam'a davet eder ve İslam'ı tanıtmaya çalışır. Ancak ne var ki Oğulca Kadir Han, Nasır bin Ahmet'in bu davetlerin hiçbirine de olumlu cevap vermez. Onun bu tavrı Nasır bin Ahmet üzer ama her şeye rağmen devletiyle Karahanlı arasındaki ilişkileri sıcak, olgun ve dayanışma içerisinde tutmaya özen gösterir. Evet, Nasır bin Ahmet ile Oğulca Kadir Han arasındaki ilişkiler bu bağlamda gelişirken Samanoğlu Devleti içerisinde bir ayaklanma ortaya çıkar. Devlet iç karışıklığa düşer, büyük bir isyan hareketiyle karşı karşıya kalınır. İşte bu isyan hareketi sırasında Nasır bin Ahmet tahtını kaybeder. Ülkesini terk etmek zorunda kalır. İşte bu yüzden o güne kadar iyi ilişkiler içerisinde olduğu Karahanlılar Devleti'ne sığınır. Oğulca Kadir Han kendisini devletine kabul eder, himayesi altına alır. Ve Nasır bin Ahmet'in tecrübeli bir devlet adamı olması, bilgili bir şahsiyet olmasından dolayı kendisinden istifade etmek ister. Bu amaçla Nasır bin Ahmet'i kendi ülkesindeki Artuç eyaletine vali olarak tayin eder. Böylelikle Nasır bin Ahmet Artuç valisi olarak görev yapmaya başlar. Hatta kendisinin şöyle bir anekdotu da vardır. Kendisinden Oğulca Kadir Han'dan bir öküz derisi kadar alan üzerinde kendi dini ve inançlarına doğrultusunda bir mescit kurma izni ister. Buna Oğulca Kadir Han izin verir. Zaten ne kadar bir yer olur diye düşünür. Ama çok özel yöntemlerle, bir takım gerdirme yöntemleriyle çok geniş bir alan üzerinde, yani mevcut bir öküz derisini kaplayacağından çok daha fazla bir alan üzerinde bir mescit kurarak ona böyle bir sürpriz yaptı ve böylelikle bir bilgece, bir oyunla kendi mescidini, ibadethanesini, camisini ilk kez Artuç eyaletinde kurmayı başardığı rivayet edilir.
Evet, işte dostlar, Nasır bin Ahmet'in Artuç valisi olarak göreve başlaması aynı zamanda Satuk Buğra Han'ın onunla ilişkiye girmesinin de başlangıcını oluşturur. Hayatın anlamı, değeri, amacı gibi konularda bilgece araştırmalar yapan, hayatı anlamaya ve anlamlandırmaya çalışan, bu bağlamda kendi kimliğini ve şahsiyetini inşa etmeye çalışan Satuk Buğra Han, bu özelliğinin ve gereği olarak Nasır bin Ahmet'in bilgisinden, onun tecrübesinden istifade etmek ister. O yüzden de sık sık onu ziyaret eder, onunla bir takım münazaralarda bulunur, onunla muhabbette girer. Ve rivayet edilir ki Nasır bin Ahmet'le muhabbet etmekten o kadar çok hoşlanır ki kendisiyle bir araya geldiklerinde gece yarılarına kadar saatlerce tartıştıkları, konuştukları, muhabbet ettikleri rivayet edilir. Evet, işte Satuk Buğra Han'ın gönül ve düşünce dünyasında İslam'ın ilk filizlenmesi, tohumlarının gönül dünyasına düşmesi bu vesileyle olur. İslam'la bu vesileyle tanışmıştır. Nasır bin Ahmet'in anlattıklarından son derece etkilenir. Onun bilgisi ve erdemli şahsiyeti onu da etkilemiştir. Dolayısıyla bu etkinin de gereği olarak sık sık kendisini ziyaret etmeye çalışır, onunla vakit geçirmeye çalışır. İşte Satuk Buğra Han bu ziyaretlerinin birisinde yine Artuç eyaletine geldiği zaman oradan geçmekte olan, Uzak Doğu'dan gelmiş, Orta Doğu'ya doğru giden büyük bir Müslüman kervanla karşılaşır. Nasır bin Ahmet kendi dindaşları olan bu kervanı büyük bir hürmetle karşılar, onlara ikramlarda bulunur, onlara bir takım hizmetler sunar. Yani onlara yardımcı olmaya çalışır. İşte bu vesileyle de Satuk Buğra Han Müslümanlarla tanışmak, onların ilişkilerini, birbirleri olan iletişimlerini takip etme ve onlarla kaynaşma imkanı bulur. Ve bu izlenimler sırasında son derece etkilenir. Çünkü Nasır bin Ahmet onlara ikram ederken, onların birbirleri ilişkilerinde, birbirleri olan diyaloglarında ne kadar olgun, samimi ve nezaket içerisinde olduklarına tanık olur. Bir tüccar ve tacir kimlikleriyle ne kadar dürüst bir kimlik taşıdıklarını, harama tevessül etmeyen bir tavır ve ahlaka sahip olduklarına bizzat tanık olur. Artı Nasır bin Ahmet'in imamlığında hep beraber nasıl abdest alıp temizlendiklerini ve namaz kıldıklarını görünce onların o namazdaki huşuları, insicam ve uyumları onu daha da etkiler. Ve der ki insanlara bu kadar olgunluk, bu kadar uyum ve Pozitif iletişim becerisi kazandıran bir din herhalde hak din olmalı. O dinin peygamber herhalde hak peygamber olmalıdır diye düşünür. Dolayısıyla bu düşünceyle aralarından ayrıldıktan bir gece sonra rüyasına bir ihtiyarın girdiği ve kendisine o rüyasında evladım sen de İslam'a gir ve onunla şereflen, dünya ve ahiretini mamur et diyerek davette bulunduğunu daha sonra kendisi rivayet etmiştir. Evet, gerek gözlemleri, gerekse rüyasına aldığı davetin bir gereği olarak Satuk Buğra Han diğer gün İslamiyet'i din olarak kabul eder. Kelime-i şehadet getirir ve onunla şereflenir. Ve kendisine de ilk kez Abdülkerim ismini orada alır. Satuk Buğra Han isminin başına Abdülkerim'i getirir. Evet, fakat şu çok önemli. Satuk Buğra Han İslamiyet'i bir din olarak kabul etmiştir ama kendisi hanedan ailenin mensubudur. O ailede bir takım yetki ve sorumluluklar vardır. Hatta devletin başına geçme yetkisi ve hakkı vardır. Dolayısıyla Müslüman olmuş olması bütün bu haklarından feragat etmiş olmasına, aileyle arasındaki bütün bağları koparması anlamına gelecektir. Bu yüzden Abdülkerim Satuk Buğra Han, Nasir bin Ahmet'le anlaşarak İslam kimliğini, Müslümanlığı kabul ettiği bilgisini gizli tutmaya ve aralarında bir sır olarak saklamaya karar verirler. Satuk Buğra Han her ne kadar Müslümanlığını saklamış olsa da kendisi alttan alta gizli bir şekilde çalışmaya başlar. Özellikle hanedan ailesine mensup olan gençlerden hep birebir görüşmeler, davetler alarak, onlara birebir görüşmeler yaparak hepsini İslam'a anlatmaya ve onları ikna etmeye çalışır. Ve bunda büyük başarı sağlar. Tabi bu başarının arkasında Satuk Buğra Han'ın güven veren emniyetli kişiliği ve şahsiyeti, bilge yapısı vardır. Bu vesileyle rivayet edilir ki Satuk Buğra Han hanedan ailesi içerisinden 50'ye yakın kişiyi İslam'la tanışmasına ve Müslüman olmasına vesile olmuştur. Evet, aslında Satuk Buğra Han şöyle yapmıştır bunu yapmakla. Bir gün hükümdar olduğu zaman kendisinin ihtiyacı olacağı sağlam Müslüman karakter ve inanca sahip kadroları da oluşturmuş oldu. Yani bir altyapı hazırlığı oluşturuyor. Satuk Buğra Han bütün faaliyetleri sırasında her ne kadar kendisini gizlemeye çalışmış olsa da hem üvey babası hem de Hakan durumda olan Oğulca Kadir Han'ın bütün onun tavır ve davranışlarındaki bir takım değişiklikleri sezmesinin önüne geçemez. Oğulca Kadir Han bir şeylerden şüphelenir ve bir görevlisini bu işle görevlendirerek kendisini takip etmesini ve kendisine istihbarat getirmesini ister. Böylelikle gizliden gizliye takibe alınır Abdülkerim Satuk Buğra Han. Nihayetinde kendisini takip eden görevli Bir gün onun abdest alıp namaz kıldığına tanık olur. Ve bunu hemen Kadir Han'a haber olarak ulaştırır. Bunu ispiyonlar. Yalnız Kadir Han bu bilgiyi hemen Satuk Buğra Han'a açıklamaz. Sadece onu kendisi yanına çağırır ve ona bir görev vermek istediğini söyler. Der ki, benim inançlarım doğrultusunda kullanabileceğim bana bir tapınak inşa edeceksin ve bu işten de sen sorumlu olacaksın der. Aslında Kadir Han şunu yapmak istiyor. Satuk Buğra Han bana ne kadar bağlı, ne kadar sadakat sahibi, ne kadar bu anlamda güvenilir bir kişidir, bunu test etmek istiyor. Satuk Buğra Han da zeki bir çocuktur. Bu kendisine yöneltilen görevin aslında kendisinin sınanması olduğunun farkına varır ve hemen görevi kabul eder. Hiçbir zıtlaşmaya girmez. Ve böylelikle tapınağın inşaatına başlanır. Evet dostlar, Satuk Buğra Han, bu arada şunu söyleyelim. İslamiyet'i kabul ettiğinde 12 yaşındadır. Yani 12 yaşında başlamış olduğu bu mücadelede düşünebiliyor musunuz? Bugün bizim çocuk diye tanımlayabileceğimiz bir yaşta müthiş bir sorumluluk ve inisiyatif alıyor, riskler ön alıyor ve bu anlamda müthiş bir çalışma yürütüyor. Evet. Şimdi hemen Yafes'in çocuklarında geçen bizzat onun duasına geleceğim. Satuk Buğra Han tamam tapınak yapmayı kabul ediyor ama şunu düşünüyor. Ben bir gün burayı cami yapacağım. Ben bir cami inşa ediyorum. Allah biliyor ya, benim başka bir niyetim yok diyor. Yoksa batıl bir niyete ve ibadethaneye asla hizmet etmiyorum diyor. Ve o ibadethanenin, tapınağın inşaatı sırasında da şu duayı yapıyor. Kaynaklarda geçen duası. Ey yüce Allah'ım! Eğer bana din düşmanlarına ve sana iman etmeyenlere karşı yardım edersen, beni İslamiyet'in yayılmasına, senin isminin yüceltilmesine vasıta kılarsan, ben elbette bu inşa ettiğim ibadethaneyi zamanı gelince mescit yaparım. Senin kulların orada sana ibadet etmek için toplanırlar. Sana ibadet etmek için orada mihrap ve seni sena etmek, yani ismini anmak için bir de minber yaparım. Bundan sonra sadece senin rızan için ezan okur ve kendim orada imamlık ederim diyerek niyetini duasında bu şekilde Cenab-ı Allah'a arz ediyor. Evet dostlar, dolayısıyla Satuk Buğra Han bu anlamda hem kendisini gizlemiş hem de geleceğe dair stratejileri ve planlarını sağlam bir zeminde inşa etmeye başlamıştır. Sonuçta bu nereye kadar devam eder? 25 yaşına kadar devam eder. Tam 25 yaşında artık karar vererek İslam kimliğini ve şahsiyetini alenen ilan eder.
Daha sonra da kendisinin daha önce ikna ettiği ve imanı ederek kendisine bağladığı 50 kişilik arkadaş grubuyla av yapmak bahanesiyle hazırlık yaparak araziye çıkar. Bu çıkış sonunda Yekak Balık adlı şehre vararak bu şehrin kalesini ele geçirir. Evet, Oğulcak Kadir Han kendisine karşı bir isyan olduğunu artık farkındadır. Her şey alenileşti. Hemen ordusunu hazırlar. Yegak Balık'a sefere çıkar. Fakat kaleyi almayı ve Abdülkerim Satuk Burhan'la baş etmeyi başaramaz. Dolayısıyla başarısız olan Oğulcak Kadir Han geri döner. Bu arada Satuk Buğra Han hemen halk arasında çalışmaya başlamıştır. Ve kısa zamanda büyük başarı elde eder. Çünkü Satuk Buğra Han halk tarafından sevilen, son derece saygı duyulan, hürmet edilen ve her halkın da kendi başında görmeyi arzuladığı bir şahsiyettir. Oğulca Kadir Han ise zorba, adalet duygusu zayıf olan bir hükümdardır. Dolayısıyla ikisinin arasındaki bu çatışmada halk Satuk Buğra Han tarafında yer almayı tercih etmiştir. Onların bu tercihi devletin hükümranlığıyla Satuk Buğra Han arasındaki mücadelede Satuk Buğra Han'ın avantaj kazanmasını sağlamıştır. Halk arasından topladığı askerlerle tam 3000 kişilik bir kuvvet oluşturan Abdülkerim Satuk Buğra Han Kaşgar şehrine gider, şehri basar ve sarayı ele geçirerek Oğulcak Kadir Han'ı tutuklar ve onun başını vurdurur. Böylelikle devlet yönetimini ele geçirir. Evet dostlar, işte bu olay aynı zamanda Abdülkerim Satuk Buğra Han'ın bir hükümdar, hakan olma evresidir. Bununla da bitmez, Karahanlıların batı yakasını oluşturan bölgeye sefere düzenler. Balasagun şehrine baskın yaparak orayı da ele geçirir. Böylelikle tüm Karahanlı ülkesine hakim olur. Karahanlı ülkesinin tüm şehirlerini tek tek dolaşır ve halkı İslam'a davet eder. Satuk Buğra Han'ın bu başarısı ve hükümranlığı ve halka olan daveti sonucunda her gittiği şehirde kitleler halinde, büyük kitleler halinde İslamiyet'i kabul etmeler başlar. Böylelikle Türkistan diyarı Satuk Burhan'ın kontrolünde ve onun önderliğinde kısa zamanda İslam kimliği ve şerefi kazanır. Evet, Satuk Burhan devletini bir gaza devleti yapma niyetindedir. Bu anlamda devletinin anayasal yapısını, yönetim şeklini İslam hukukuyla örtüştürür. Devletin resmi dini olarak İslamiyet'i ilan eder. Böyle ve aynı zamanda İslamiyet'i yaymayı, arza hakim kılmayı, Dolayısıyla arzı inşa etmek, nesli ıslah etmeyi bir devlet politikasına dönüştürmeyi kendisine amaç edinir. Dostlar, bizde devlet yönetiminin İslam hukuku ile örtüştürülmesi ve İslam devlet politikası çerçevesinde hareket edilecek bir devlet kimliğinin oluşturulmasının ilk örneğini Satuk Buğra Han vermiştir. Ve bundan sonra tüm Türk devletlerine Satuk Buğra Han'ın bu politikası örnek olacaktır. Dolayısıyla tüm devletlerimiz, İslam devletleri bundan sonra bir gaza devleti olacaktır. İslamiyet'i yaymayı, arza Allah'ın hükmüne hakim kılmayı kendilerine vazife edinen devlet kültürü bizim düşünce dünyamızda ilk kez Abdülkerim Satuk Buğra Han'la gerçeklik kazanacaktır. Nihayetinde Abdülkerim Satuk Buğra Han dostlar, İslamiyet'i ta Çin sınırına kadar dayandırır. Böylelikle tüm Orta Asya coğrafyası onun vesilesiyle İslam inanç düzeni çatısı altında toplanır. Bakın bugün 2020 yılı Orta Asya Türk coğrafyasından, Türk İslam devlet coğrafyasından bahsediyorum. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar ortak değerler, medeniyet ve kültür anlayışı çatısı altında toplanmış bir milletin varlığından bahsedebiliyorsak eğer, bunun en önemli sebebi zamanında Karahanlı hükümdarı Abdülkerim Satuk Buğra Han'ın izlemiş olduğu politikalardır. Kendisini bu bağlamda bir kere daha rahmetle anıyorum ve bugünkü birlikteliğimizden dolayı, bizimle bu paylaşımımızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.